İyi akşamlar sevgili izleyicilerim. Bu akşam sizlere bizim erken Türk tarihinde oluşan aydınlık yılların, aydınlık yüzyılların, aydınlık bin yılların nasıl oldu da büyük aydınlanmaların kayboluşu, yok oluşunu anlatacağım. Tarihimizde çok önemli yüzyıllar geçirdik. Kültürel yönden, sanatsal yönden, siyasi yönden ve bütün Avrasya'ya yayılmış bir toplum olarak, ta Çin denizinden Atlas Okyanusu'na kadar yayılmış bir toplum olarak ve Türkçe dilini konuşarak yayılmış bir toplum olarak çok önemli bazı dönemlerde çok önemli Avrupa'nın yaşadığı Rönesans gibi Türk döneminin de yaşamış olduğu Rönesans dönemleri var. Bu akşam o dönemlerden bir kısmını size şöyle genel anlamda anlatmak istiyorum. Çünkü o dönemlerimizi bilmeyen insanlarımız bugün kendilerinde çok önemli eksiklik, beceriksiz olduklarını düşündükleri için çok önemli eksiklik duyuyorlar. Aydınlanma, Türklerde bilimsel aydınlanmaya şöyle o aydınlanmanın aydınlığı oluşması ve kaybolmasına şöyle Orta Asya'dan, Türkistan bölgesinden düşünce, kültür, siyasi tarih konusu üzerinden şöyle bilimsel bir bakış açısıyla bakış yapmak istiyorum. Bir göz atmak istiyorum. Sizler de benim yapmış olduğum bu son 50 yıllık araştırmalarımın sonucunda son 20 yıllıkta sanatı da içine katarak yapmış olduğum araştırmaların sonuçlarından bir kısmını sizlere bu akşam anlatmak istiyorum. Tarihte şöyle yazdım. Bu çok yeni, geçen hafta yazdığım bir yazı. Tarihte Türkistan halkı doğayı merak etmiş her zaman. Doğayı araştırmayı, düşünmeyi, edinilen bilgileri yazılı hale getirmeyi benimsemiş. Çünkü geleceğe bir şeyler bırakmak istemiş. Günümüzden ta 18 bin yıl öncesine, yani son buzul çağından sonra başlayan insanlığın gelişme dönemleriyle beraber 2500 yılına kadar, günümüzden 2500 yılına kadar olan aradaki yapılmış olan yaşamı, eserleri 18.000 yıldan 2500 yıl aralığında neler olduğunu size çok kısaca anlatmak istiyorum. Biz o dönemlerde bizim atalarımızın yaşadığını nereden, nasıl anlıyoruz? Bakınız, kaya yazıtları, kaya resimleri ve yazıtları aynı zamanda resimlerini yapmışlar, yanına da yazısını yazmışlar. Kaya resim kabartmalarını, kabartmalar yapmışlar kayalar üzerine. Balballar yapmışlar, taş babalar, taş heykeller. Kurganlar, anıt mezarlar yapmışlar. Sadece Anadolu'da 5000 civarında höyük anıt mezar var. Yani höyük anıt mezar demek o dönemlerin ileri gelenlerine ev şeklinde yapılmış olan mezarın üstünü tümsekle örtmeleri, tümülüs şekline getirmeleri ve anıt mezar olarak onun içerisinde hem kendisi hem yaşamı, hatta bazılarının eşleri, hayvanları ve günlükte kullandıkları her şeyi o mezarların içerisinde koymuşlar ve onları bugün o buluntulardan hareketlerle onların yaşamlarının, yaşam biçimlerinin nasıl olduğunu anlıyoruz. İşte bunlar höyükler bütün Orta Asya, Avrasya'da, Orta Asya'da, Avrasya'da, Mısır'da, Çin'de her yerde bu tarz höyükler var. Bazı bölgelerde piramit şeklinde yapılmış. Mezarlar, bu mezarlar günümüze kadar geldiği için öncesinde ve günümüzde yapmış olduğu, yapılmış olan, yapılan hala da çok ciddi olarak yapılan bu araştırmalar sonucunda sonuçları hep irdelenmiş, bilimselleştirilmiş kısmen ve kitaplaştırılmıştır. Şurada bunu şunu anlıyoruz bu konudan. Atalarımızın bırakmış oldukları bu saydığım eserlerden çıkan buluntularla bizim tarihte yaşadığımız ta 18.000 yıllara giden yaşanmışlığımızı hem bilimsel açıdan hem de yaşam biçimi açısından böylece elde etmiş oluyoruz. Yani buluntulardan bunlar çıkarılmış oluyor.
Şimdi günümüzden 2500 yıldan bugüne doğru geldiğimizi düşünürsek burada da şöyle buluntularla karşılaşıyoruz. Yani biz o 2500 yıldan 1300 yıl öncesine kadar o aradaki yaptığımız yapıtlar, bakınız neler yapmışız, neler bulmuşuz daha doğrusu. Yapılan araştırmalarda hem Türk araştırmacılar hem dünya araştırmacıları bu konuları hep araştırmak üzerine geçmişi tanımaya çalışmışlar. Araştırarak bu geçmişi tanımaya çalışmışlar. Burada da bakınız bulunanlar şunlar, buluntulardan çıkanlar. Mumyalar, insan iskeletleri, hayvan iskeletleri, elde üretilmiş çok çeşitli kullanım araç gereçleri, süs eşyaları, giysiler, heykeller, kullandıkları bütün yaşam malzemeleri. Bunlar üzerinde yapılan araştırmalar bu buluntulardan hareketle belgelenmiş ve kitaplaştırılmıştır. Daha araştırılacak çok şey var efendim. Yani 1000 yıl yetmez bu geçmiş 18-20 binde yapılmış olan her şeyin araştırılıp, bulunup kitaplaştırılmasına 1000 yıl bile yetmeyebilir önümüzdeki. Son buzul çağı sonrası şöyle yazmışım. Son buzul çağı sonrası insanlık gelişimi bu buluntular incelendiğinde dönem insanlarının da kültürel gelişmişliğinin çok ileri olduğu anlaşılıyor ve gösteriyor. Bu buluntular ona gösteriyor. Şimdi efendim size son 1300 yıldan günümüze olan bizim atalarımızın yapmış olduklarını şöyle kısaca size bahsetmek istiyorum. 1300 yıl öncesinden günümüze bilimin gelişimi ise şöyle. Türkistan'ın Ürgenç, Buhara, Semerkant, Merv, Tus, Nişabur kentleri ve bu bölge kentlerinin birer bilim yuvası olduğunu görüyoruz. Yüzlerce bilim insanı yetiştiği ve araştırmalarının yapıldığı, bu araştırmaların kitaplaştığı, yapılara, edebiyata çok önem verildiği, daha doğrusu doğa merak edilerek, doğa merak edilmiş her zaman, edilerek incelendiği, denendiği dönemlerdir. Bu 1300'den 1300 yıl öncesinden 1100 yılına kadar olan bölüm atalarımızın çok önemli işler yaptığını görüyoruz. Bütün bilim dallarında. Bu araştırmalar öyle bir temel oluşturmuş ki, bakınız 1500'lü yıllardan sonra sizlerin de herkesin bildiği gibi Avrupa'da İtalya'dan hareketle Rönesans çalışmaları başlamıştır. Yenileşme, yeniden doğuş çalışmaları, çünkü Batı 1000 yıl karanlık bir çağ, karanlık bir dönem geçirdi. Bunun arkasından bu bizim 700'lü yıllardan 1100'lü yıllara kadar bizim bilim insanlarımızın geçmişten de esinlenerek kendilerinin de yaptığı araştırmalar sonucunda oluşturduğu yeni bilgiler, ama bilimsel bilgiler, inanca dayalı değil, tamamen bilgi, bilimsel bilgilerle donanmış insanlarımızın yazmış olduğu kitaplar, bu tabi Mezopotamya bölgesi de dahildir, Türkistan bölgesi dahildir, Mısır bölgesi dahildir. Buralardan toplanan bütün bilgiler Avrupa'da başlayan 1500'lü yıllar, yani 500 yıl önce başlayan, daha doğrusu 500 yıl önce başlayan Rönesans'ın altyapısını oluşturmuştur. Çok önemli bilgilerdir. Bilimin her dalı, müzik dahi incelenmiş, bilimsel hale getirilmiştir. Şimdi şöyle ki efendim, bu muhteşem kültür, şimdi bunları şöyle incelediğinizde bakınız kabaca size 10 dakikada bu kadar şeyi anlattım. Yüzyıllardır yapılan araştırmalar bu muhteşem kültür hareketinin ve düşüncelerin nasıl ortaya çıktığı ve varlığını sürdürdüğü çok önemlidir. Tüm bilim insanlarının bu dönemi çok ayrıntılı incelemeleri akıllıca yapılacak işlerin en başında gelir. Atatürk de hep bunu yapmıştır. Atatürk bilime çok önem vermiştir. Bilim olmadan hiçbir şey olmayacağını her zaman söylemiştir. Benim söylediklerimin dışında herhangi bir şeye bakmak istiyorsanız bilime bakınız demiştir. Tabiidir ki tüm bu bilimselliğin 1100'lü yıllarda, 1100'lü yıllardan sonra Selçuklu, Osmanlı ve Atatürk sonrası dönem, o Atatürk dönemi 15 yıllık bir dönem bilimselliğin ayyuka çıktığı, bilimsel, daha doğrusu bilimselliğin tavan yaptığı, geçmişe göre tavan yaptığı bir dönemdir. Bu dönemi hariç tutmak lazım. Çünkü bir duraklama dönemine girmiştir. Selçuklu dönemi, Osmanlı dönemi ve Atatürk'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti dönemi bir durağan bilimsellikte, bilimsel çalışmalarda bir durağanlık durumuna girmiştir. O durağanlık bugün de devam etmektedir.
İnanç öne çekilmiştir. Bilgi geriye itilmiştir. Oysa ki Kur'an'ımızın birinci maddesi de okudur. Oku, öğren, işte bilmem nereye gidersen git orada da öğren demektedir. Bunu bile önemsememiştirler o yöneticiler. 1500'lü yıllar sonrası Avrupa'nın Türkistan bilim insanlarının bilgilerini alarak ve kendileri de tabii ki eklemeler yaparak bilimi bugünkü düzeye getirdikleri üzerine akıllıca düşünmek gerektir. Eleştirmek hiçbir şeye eleştirmenin, olumsuz eleştirmenin hiçbir şeye faydası yoktur. Hiç kimseye de faydası yoktur. Yapacağımız iş, bizlerin yapacağı iş şudur. Doğruyu araştırıp bulmak ve onunla geleceğimizi kurmaktır. Geleceğimizin devam ettirilmesini sağlayacak altyapısını oluşturmaktır. Efendim kısaca size bizim tarihimizde ta 18.000 yıldan günümüze olan bilimsel aydınlanmaları ve bu aydınlanmanın hangi dönemlerde durakladığı, bugün hala devam ettiği, bu konularda da araştırma gerektiği, neden durakladı? Niçin durakladı? Biz madem o kadar insanlık bu kadar gelişme göstermişti, sonradan ne oldu? Ne oldu da durakladı? Bunu da size başka bir programımda anlatacağım. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın benim güzel izleyicilerim.